Dağlarda herkesin tanıdığı küçük bir kız yaşarmış.
Başlayalım.
Heidi geri döndü.
Büyük baba.
Oh.
Peter.
Merhaba Heidi.
Tanıdık yüzlerle birlikte
Geri çekil Rubli. O senin için değil.
ve yepyeni bir hikayeyle.
Haydi Peter.
Bazılarınız başarılı iş adamı Bay Schneid'in yeri duymuşsunuzdur.
Sesi duydun mu?
Bu bir dağ kedisi. Yaralanmış.
Onu buradan çıkarmalıyız.
Heidi!
Biri tuzaklarımdan birini bozmuş Bay Başkan.
Bu vahşi bir hayvan. Ait olduğu yer dağ.
Seni ailene geri götüreceğim.
Oraya tek başına çıkamazsın.
Bunu yapmak zorundayım onun için.
Yani benim de gelmem gerekiyor.
Yepyeni bir maceraya hazır olun.
Dağ tehlikeli bir yerdir. Uçurumlar, yarıklar, kayalar. Hava durumu da bir anda değişebilir.
Çok fazla cesaret ve yürek gerekecek.
Ben bu halka yardım etmeye çalışıyorum. Ve böyle mi teşekkür ediyorsunuz?
Haydi! Haydi, seni bu yüzden kaybedemem.
Biber, hayır biber.
Haydi!
Dur!
Heidi 22 Ağustos'ta sinemalarda.